Herkese merhabalar, ben Utku Deniz, Bitlo YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün yine her cuma günü, yani her hafta olduğu gibi finans analisti İslam Memiş bizlerle birlikte olacak. İslam Hocam'la birlikte piyasalardaki güncel görünümü değerlendireceğimiz dopdolu bir yayınımız olacak. Yine önemli gelişmelerimiz var. Bitcoin tarafında bir miktar volatilite artış gösteriyor. Altın ve gümüş tarafındaki hareketleri ve küresel piyasaları genel anlamıyla konuşuyor olacağız. Sizin de İslam Hocam'a iletmek istediğiniz sorunuz varsa yorum kısmına bırakmayı lütfen unutmayın. Hemen sizleri daha fazla meraklandırmadan İslam Bey'i yayına davet edelim. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Utku Bey günaydın, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
İyiyiz hocam, bizler de çok teşekkür ederim.
Allah versin.
Ee, A B D piyasalarında hisse senedi piyasalarında Fed sonrası devam eden düşüş eğilimi e, dün açıklanan veriler ile birlikte de devam etti.
Evet.
E, o tarafta sert satışlar e, hakim oldu. S and P beş yüze baktığımız zaman günlük bazda yüzde bir virgül kırk beş düşüş yaşanırken e, Dow Jones tarafında da yüzde bir virgül sıfır beşe varan düşüşler yaşandı. E, değerli metinlerde de bir miktar geri çekilme yaşandı.
Evet. Evet.
Fakat vadeli görünümde e, baktığımız zaman bu tarafta devam eden e, yükseliş trendi aslında henüz bozulmamış gözüküyor. E, sizin önümüzdeki günlerde özellikle yeni yılda, yani iki bin yirmi üç yılında e, küresel piyasa beklentileriniz nelerdir? Bu tarafta yatırımcılar e, yeni yıl için nasıl bir strateji izlemeli?
Ee, artık bin beş yüz puanlık yüzde bir buçukluk satışları artık e, satış olarak görüyor piyasalar. Önceden yüzde beş, yüzde altı civarında bir satış geldiği zaman satış olduğunu diyorduk ve yüzde bir buçuk civarında hiç takılmıyorduk. Artık piyasalar o kadar coşku halinde bir Noel tatilini karşılıyor ki yüzde bir buçukluk böyle satış olduğu zaman küresel piyasalarda hemen borsalarda sert satış dalgası diye bir haber akışı geldiğini gözlemliyoruz. Aslında bu e, pozitif beklentinin ne kadar çok ihtiyaç olduğunu ve pozitif beklentinin ne kadar devam ettiğinin bir işareti oluyor açıkçası. Bizde de aynı şekilde. E, dün beş bin dört yüz puan seviyesinin üzerinde olan Borsa İstanbul Yüz Endeksi e, beş bin dört yüz puan seviyesinin altına sarkınca satıcılı güne başlamış oluyor. Bu algı böyle devam edecek. E, yine Noel tatiliyle alakalı bir süreç. Yani e, küresel piyasalardaki bu pozitif etki, etkileşim veya e, iyimser beklenti devam ediyor ve e, Piyasadaki yatırımcılar tarafında da e, biraz daha iyimserlik satın alınabilir gibi duruyor. E, iki bin yirmi üç yılını ben iki yarıya ayırmak istiyorum. Haziran ve sonrası olarak. Çünkü biraz daha tamam küresel piyasalardaki etkileşimi göreceğiz, küresel piyasadaki gelişmeleri göreceğiz ancak içerideki gelişmeler e, biraz daha ağırlık basacak. Çünkü Türkiye bir seçim sürecinde ekonomik e, takvimde birçok gelişmeleri görebiliriz. E, yine bu hafta mesela dün örnek verebilirim. Saat on dörtte Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı vardı. Hiç kimse o tarafta ilgilenmedi. Yani hiç faiz kararının bir etkileşimi olmadı piyasalarda. Ama öncesinde asgari ücret Türkiye'de çok konuşuldu ve bugünkü manşetler ve haberlerde asgari ücretin e, daha çok önem arz ettiğini artık piyasalar kabulleniyor. Ondan sonra E Y T çok konuşulacak Türkiye'de. O manşet olacak. Bir, belki bir ay falan o konuşulacak. Karar e, ne olacak bilmiyoruz. Yani tekrar bir yaş sınırlaması gelecek mi, gelmeyecek mi? İlla ki memnun olacaktır, olmayan olacaktır ama tartışması bence bir ay falan sürecektir. Yeniden yapılandırmalar, teşvikler, destekler, işte yeni kredi musluklarının açılması, konut kredilerle tekrar yeni bir kampanya sürecinin gelmesi, e, teşviklerle alakalı tekrar hızlı dönüşlerin olması, e, hazine arazilerinin tekrar satışlarla alakalı sürecin hızlanması, toplu konut projelerine biraz daha yenilenme. Yani e, ben yılın ilk yarısında Türkiye'ye odaklı, seçim odaklı, biraz daha içsel e, gelişmelere odaklı bir ekonomi modeli olabilir Türkiye'de. E, dışarıdaki etkileşime çok biraz e, şeyiz biz, e, taraf olmuyoruz. Yani dolar endeksi yüz on dört yetmişe gidiyor. Hiç umursamıyoruz. Dolarımız sabit, dövizimiz sabit. Dolar endeksi yüz üç seviyesine geliyor. Bizde hiç etkileşim olmuyor. Sabit beklemeye devam ediyor. Yani bu tarafta biz bağımsız bir şekilde artık Türkiye e, dışarıda bağ, göbek bağını kesmiş bir şekilde e, yoluna devam ediyor. Ama e, yılın kalan e, yarısından sonra da bakacağız. Yani evet, merkez bankaları faiz artırımlarının artık sonuna geliyor. Kenara çekilecekler, baz etkisini takip edecekler. E, faiz artırımları belki rüzgar tersine döner, faiz indirimlerine yerine bırakabilir. E, bunları takip edeceğiz. Daha öngöremediğimiz jeopolitik riskler var, resesyon fiyatlaması var. E, bugünden öngörülmesi çok zor olan e, mesela bir iklim krizi var, bir gıda krizi var. Bunlar daha çok piyasalarda önemli olacaktır. E, piyasalarda artık yirmi dört saatlik zaman zarfı çok önemli olmaya başladı. Çok uzun gelmeye başladı. Her an her şey değişebiliyor. E, dün mesela e, Amerika'da gelen verilerden sonra dolar endeksi hızlıca yüz dört seviyesinin üzerine toparlandı.
E, böyle bir şey bekliyor muydu piyasalar? Beklemiyordu. Ama veri, ekonomik verilerin böyle gelmesi doların tekrar uluslararası piyasalardaki değer artışına sebep oldu. E bugüne bakıyoruz, tekrar dolar endeksinde yatay bir süreç var. Emtia fiyatlarında veya borsalarda tekrar toparlanmalar olduğunu gözlemliyoruz ve dolayısıyla da Türkiye biraz daha bağımsız bir şekilde yoluna devam ettiğini söyleyebilirim.
Hocam dediğiniz gibi Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararından çok önemli olarak kabul edilen veri aslında asgari ücretti.
Evet.
Tüm herkes asgari ücrete odaklanmıştı. Nitekim net olarak da asgari ücrette sekiz bin beş yüz T L civarına çekilmiş oldu. Asgari ücret açıklandı ama e, bu durum aslında bir miktarda önümüzdeki dönem için bazı kesimlerde enflasyon beklentilerinde artış olmasına sebep olurken bir taraftan da e, enflasyonda baz etkisi sebebiyle rakamsal olarak bir düşüş beklentisi bulunan taraf da bulunuyor. E, sizin bu durumla ilgili bek-, e, düşünceleriniz, beklentileriniz nelerdir?
Aslında her iki konu düşünen arkadaşlar haklı. Yani baz etkisinden dolayı enflasyon rakamları da düşecek. Ancak alım gücünün azalması, tekrar yeni zamların gelmesi de mümkün olacak. Şimdi asgari ücret zammı benim tahminimi de geçen hafta konuşmuştuk. sekiz bin sekiz bin yüz lira aralığında bir rakam bekliyordum ki bu tepe noktalar, yani hani psikolojik olarak sekiz bin lira telaffuz edebilir düşüncesi daha çoktu. Ama sekiz bin beş yüz rakamı geldi. Yani Sayın Cumhurbaşkanı biliyorsunuz bu seçim sürecinde biraz daha e, farklı bir ekonomi modeli izlediği için çok yüksek bir rakam geldi. Yani ama derseniz ki işte asgari ücret kardeşim bu kadar da enflasyon karşısında yüksek değil yani falan, tamam eyvallah. Orada da işçiler haklı. Ama işveren maliyetine bakıyorsunuz ve e, şeye bakıyorsunuz, yani buradaki problemlere bakıyorsunuz. İçinden biraz çıkılamayacak hali. Şimdi biraz daha şey olmak gerekmiyor burada. Biraz daha objektif değerlendirmek gerekiyor olayı. Şimdi bu sekiz bin beş yüz rakam ve işçiye maliyeti on bir bin yedi yüz elli lira. Bu cepte bugün. Yarın bugün E Y T çıkacak, bir tazminat süreci olacak e, ve dolayısıyla tekrar bir maliyet yüklenecek. Orada da biraz da objektif olmak lazım. Şimdi piyasaya veya işsizlik rakamlara etkisine baktığımız zaman e, Utku Bey, üç seçenek karşımıza çıkıyor. Yüksek bir enflasyon var, piyasalar durgun, e, enerji maliyetleri çok yükselmeye devam ediyor. Asgari ücret ve enflasyon rakamları yüksek, bir artı bir yedi E Y T çıkacak. E, burada işveren ya e, istihdam sayısını azaltacak, bu birincisi. İkincisi e, o zaman kazanmıyorsam kapatayım kardeşim, niye zarar edeyim diyecek. Kepenk kapatacak. Üçüncüsü de elindeki bütün her şeye bir zam yapacak. Maliyetler noktasında, işçilik noktasında bir zam yapacak. Bunu da e, hareketlerinin tüketiciye yansıdığını göreceğiz. Bu üç alternatiften başka bir alternatif yok. Ama işçiye bakıyorsunuz, kardeşim benim enflasyona karşı ciddi anlamda ezilmiştim.
Her ne kadar şu anda beni kurtarmasa da en azından bir sekiz bin beş yüz gibi bir rakam elime geçiyor diyebiliyor. Ama ben bu sürecin aslında enflasyonist bir ortamda sadece asgari ücrete bağlamıyorum. Bakın asgari ücret haricinde zaten iki bin yirmi iki yılında bu enflasyon patlamasından dolayı tersine göçler başladı. Yani metropol şehirlerde göçler hızlandı. Şimdi bugün bir asgari ücret bir kira demek. Yani bir kira verecek bir vatandaşın bir asgari ücretin bir evde bir kişinin çalışması demek. Yani bu matematiği bu. Ve bugünkü şartlarda asgari ücretler e, ne kadar e, kazanacak, ne kadar giderlerine para harcayacak? Orası çok tartışmalı. Çünkü bu göç süreci başladı, bundan çıkış yok. Ama ben işsizlik rakamlarında düşüş bekliyorum. Ee, özür dilerim, yükseliş bekliyorum. Tam tersi. Ee, işsizlik rakamlarında bence yukarı yönlü hareketler önümüzdeki aydan itibaren başlayabilir. Üçüncüsü de e, evet, baz etkisinden dolayı enflasyon rakamı düşecek ama siyaset bunu Utku Bey biraz daha popülizm yönünde değerlendirecek. Bakın gördünüz mü? Tek haneli bir e, politika faizimiz var. Karşısında düşen bir enflasyon var. Ama enflasyonun önce almış olduğunuz tedbirler, kararlar veya ekonomik bedellere baktığımız zaman da e, hiçbir etkisi yok. Yani faiz, politika faizinin tek haneli olmasının şu anda bir hane halkına bir etkileşim yok, bir desteği yok. Bu birincisi. E, enflasyon rakamı mesela yüzde seksen dört nokta yetmiş civarından bugünkü değerde e, yüzde kırklara mesela e, iki bin yirmi üçte gerilediğini düşün. Tamam, eyvallah. Ama çarşı pazara veya raflara yansımadıktan sonra bunun da bir e, şeyi yok. Ve dolayısıyla e, bu düşünceye sahip olan her iki grup da haklı. Yani enflasyon da düşüş olacak, eyvallah, ama beraberinde de diğer problemler de artmaya devam eder.
Hocam dediğiniz gibi orada bir miktarda iki yönlü de ucu açık bir e, dönem bizi bekliyor diye düşünüyorum.
Evet.
E, pariteyle ilgili e, sorular geliyor. Siz hep e, bahsediyordunuz, parite üzerinden işlem yapmak önemli olduğunu.
Aynen öyle. Evet.
Sizin bir uyarınız bulunuyordu geçmiş e, dönemde yaptığımız yayınlar.
Evet.
E, doların karşısında ne ucuz kaldıysa yatırımcıların ona bakması gerektiğini vurguluyordunuz.
Evet.
E, şimdi de Euro dolar e, paritesine baktığımız zaman da da e, burada anlık geri çekimler olabiliyor tabii ki ama o trend halinde orta uzun vadeli e, duruma baktığımız zaman ciddi bir yukarı yönlü hareketlilik gerçekleşti. E, burada önümüzdeki dönemde paritede e, yükseliş beklentiniz devam ediyor mu? Özellikle iki bin yirmi üç yılı için sizce burada yatırımcılar hangi seviyeleri takip etmelidir?
Tabii. iki bin yirmi iki yılında Utku Bey, e, pariteler tarafında merkez bankaları soygun piyasası oluştuğu için iki bin yirmi iki yılında merkez bankaları koordineli bir şekilde anlaşmıştı. Ve dolar karşısındaki bütün her şeyi dip seviyeleri gördük ve aşırı ve gereksiz bir dip seviye gördük. Mesela yirmi yılın dip seviyesinde bir euro dolar paritesi sıfır doksan beşlere kadar geriledi. Yani bu kadar gerilemesinin altında mantıklı bir neden yoktu sıfır doksan beşler. Ancak Yine Kasım ayı gelmeden yatırımcısına işte bedava, buyurun, bu nimet yani. Bizim mesela paritelerde benim kendi kişisel şeyimi söyleyeyim. bir on birden, bir on bir elliden bile maliyet yapmışlığım var. Kenarda duruyor mesela, örnek verelim. Ama e, şu anda euro dolar paritesi, bugün benim elimde dolarım olsun. Hiç tereddütsüz mesela euro tarafına geçerim. E, gerileme zaman zaman olabilir mi? Evet, tabii ki olabilir. Ama ben uzun vadeyi baz aldığım zaman ve yıllık pozisyonu baz aldığım zaman yine euro dolar paritesi eski seviyelerine geleceğini düşünüyorum. Dolar endeksine şüphelerim var. Bunu geçen haftaki yayınlarımızda da söyledik. Dolar endeksi her ne kadar yüzde dört seviyesinde olsa da ben iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde e, doksan beş, e, doksan iki yani bu bant aralığından sarkabilir. O yüzden e, dolardan, dolarla diğer enstrümanlara geçmek mantıklı. Özellikle dolar tarafında biliyorsunuz bir baskılanma süreci var. E, yatırımcısına da sürekli bu işte illa ısrarla T L üzerinden değil parite üzerinden işlem yapın uyarılarım vardı. Yani dövizinizi T L'ye geçirmek değil, dövizinizle parite üzerinden euro almak, parite üzerinden sterlin almak, parite üzerinden altın veya gümüş almak, e, bunları direkt e, bir işlem yapmanın daha mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Ama yatırımcılar genelde dolardan uzaklaşın, dolar artık belli bir seviyeye geldi falan deyince akıllarına hemen satmak geliyor. Satmak deyince hemen T L'ye çevirmek geliyor. Bunlar e, yanlış düşünceler. Finansal okuryazarlıkta böyle bir şey yoktur. Finansal okuryazarlıkta parite işlemleri vardır, takas işlemleri vardır. Bu işlemlerde ilk önce dolarımı T L'ye çevireyim, T L'mi tekrar euro alırım veya altın, gümüş alırım değil. Yani direkt parite üzerinden yapılan işlemler önemsiyorum ve biz profesyonel ekip olarak hep yıllardır böyle işlemler yaptığımız için vatandaşların T L ile işlem yapmasına bize de garip geliyor. Mesela onlara iyi geliyor, bize garip geliyor ve dolayısıyla da parite işleminden e, bence işlemleri yapması gerekiyor yatırımcısının.
E, dediğiniz gibi orada paritede e, hareketlilikler önemli olabiliyor. E, bir de Bitcoin tarafında da baskılanma var. Hep konuşuyoruz değerli metallerde, altın tarafında uzun süredir bir baskılanma var ama aslında e, kripto para piyasasında da bu durumun ben hakim olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Özellikle Bitcoin tarafında bir on altı bin dolar bandına geliniyor. Daha sonra on sekiz bin dolar. O band aralığında bir şu anda da tekrardan e, baskılanma söz konusu. Siz ne düşünüyorsunuz?
Evet.
Beklentileriniz nelerdir piyasa için?
Zaten e, birkaç aydır aynı öngörüm devam ediyor ve sık sık da soranlara bu şekilde cevap veriyorum. Kardeşim diyorum, bant aralığımız on altı on sekiz bin dolar. Bu bant aralıklarına dikkat edeceksin. on altı bin dolar seviyesinin altında iki günlük kapanış gerçekleştirirse yön aşağıya. on sekiz bin dolar seviyesinin üzerinde iki gece kapanış gerçekleştirirse yön yukarı. Ve dolayısıyla bu bant aralığına sıkışıyor. Ne aşağı ne de yukarı yönlü kırılmalara müsaade etmiyorlar.
E, sanırsam hocam.
Siz?
E, oradaki baskılanma da dediğiniz gibi devam ediyor.
Evet.
Değerli metaller baskılanırken zaten bu taraftaki hareketlilikte de ben baskılanmada artık normal olduğunu düşünüyorum. Ee, bir duyuru yapmak istiyorum hocam izninizle. Ee, bir, bir eğitim programı bulunuyor.
Tabii.
Çok detaylı olarak hem blockchain hakkında, teknik analiz, temel analiz hakkında finansal okuryazarlığa son derece e, katkısı olacak bir eğitim olduğunu düşünüyorum ben. E, eğitim linkinde gerekli paylaşımlarını gerçekleştiriyoruz. Bitlo sosyal medya hesaplarından takip edebilirsiniz. Yorum kısmından da e, arkadaşlarımız e, biraz sonra e, linkini bırakırlar. E, hocam eklemek istediğiniz farklı bir konu var mıdır? Yine çok güzel bir yayın oldu. Teşekkür ediyorum öncelikle.
Aa, şimdi yıl sonuna yaklaştık. Artık Noel tatilinden dolayı piyasalarda e, agresif bir fiyatlama yok. Sakin ve iyimser bir piyasa kapanışı var. Emtia fiyatlarındaki görünüm pozitif e, ve dolayısıyla da e, emtia tarafında ve kripto para piyasasında beklemeye devam ediyoruz. E, bu taraftaki yükselişler başladığı andan itibaren yeniden yorumlarız inşallah.
Çok teşekkür ederim hocam değerli yorumlarınız için.
Sağ olun.
Evet, bugün e, finans analisti İslam Memiş Bey bizlerle birlikte oldu. E, elimizden geldiğince piyasalardaki güncel görünümü ve önemli teknik seviyeleri sizlere aktarmaya çalıştık. E, biraz önce duyurduğum gibi Bitlo'nun e, önemli bir eğitimi bulunuyor. E, finansal okuryazarlığa cidden e, katkısı olacağını düşündüğüm bir eğitim. Blockchain alanında teknik analiz, temel analiz, N F T'ler ve birçok detaylı konu hakkında e, bir eğitim programımız bulunuyor. E, yorum kısmına birazdan linkini de bırakıyor olacağız. Bitlo sosyal medya hesaplarını da takip ederek e, ilgili linke de ulaşabilirsiniz. E, bizi dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz beğendim kısmına tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi hafta sonları dilerim. Hoşça kalın.